Merhaba değerli dostlarım.
Efendimiz çalışmayı sever, zamanını da iyi kullanırdı. Zamanını değerlendirmeyi bilirdi. Kur'an-ı Kerim Necm suresinin 39. ayetinde Rabbimiz insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur buyurmuştur. Çaba sarf etmeden, emek vermeden bir şey beklemek İslam düşüncesine aykırı anlayıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen bir hadiste hiç kimse kendi emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir buyuruyor. Çalışma bu yönüyle İslam'da övülmüştür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları çalışmaya sevk ettiği gibi, insanları teşvik ettiği gibi kendisi de çalışmıştır. Ve bu çalışmasını, çalışma hayatını eli iş tutma anından itibaren ömrünün sonuna kadar sürdürmüştür. Gençliğinde Peygamberimiz amcasıyla beraber ticari faaliyetlere katılmış. Hatta amcasının hayvanlarını otlatarak çobanlıkta yapmıştır. Bir seferde çölde seyahat ederlerken orada bir ağaç görüyor sahabe efendilerimiz. Efendimiz o ağacın yemişinin yenebileceğini ifade ettiğinde ya Resulallah bunu herkes bilmez, bunu çobanlık yapanlar bilir. Evet diyor, ben de çobanlık yaptım. Hiçbir peygamber yoktur ki çobanlık yapmış olmasın. Bütün peygamberler çobanlık yapmıştır. Ben de çobanlık yaptım buyuruyor Efendimiz. Hayatının her safhasında Efendimiz mutlaka çalışmayı teşvik etmiş ve bizzat kendisi de olduğu yerlerde çalışarak örnek olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine verilen tebliğ görevini yerine getirmek için her türlü güçlüğe göğüs germiştir. Her türlü sıkıntı onun sadrına, sinesine çarpmış. Allah davasını anlatırken İslam davasını önüne çıkan güçlükler Efendimiz'i yıldırmamış, Efendimiz'i yolundan döndürmemiştir. Yine Efendimiz'in en önemli üzerinde durduğu meselelerden birisi de bir iş yaparken, bir çalışma yaparken bu çalışmanın mutlaka düzgün olması gerekmektedir. Çalışmayı itkan sırrıyla, işi tam manasıyla düzgün bir şekilde yapılmasını emrediyor Efendimiz. Hatta şöyle buyuruyor, sizden biriniz bir iş yaptığı zaman onu en güzel şekilde yapsın. Ailesinin geçimi için çalışmaya, fakir ve yoksula yardım için çaba sarf etmeye, çalışarak üretime katkıda bulunmaya ciddi manada önem vermiş, bizlerin de önem vermesini istemiştir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de çalışmaya teşvik etmiş bizleri, tembelliği kınamış ve zamanın da boşa geçirilmesini asla istememiştir. İnşirah suresinin 7. ayetinde buyuruyor ki Rabbimiz mealen bir işi bitirdiğin zaman hemen başka bir işe koyul. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanın insan için önemli bir değer olduğunu kabul etmiş, öyle anlamış. Bu sebeple insanın en iyi şekilde değerlendirmiş, zamanını en güzel şekilde değerlendirmiş, Müslümanların da böyle değerlendirmesini istemiştir. Sevgili Peygamberimiz, insanlar iki nimetin değerini, kıymetini bilmezler. Bunlardan biri sağlık, diğeri de boş vakittir buyurarak boş vaktin iyi değerlendirilmesini vurgulamıştır. Bir başka hadis-i şeriflerinde ise sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, elinde bir ağaç fidanı varsa kıyamet kopmaya başlasa bile onu dikecek vakti olursa mutlaka dikin buyurarak yapılacak herhangi bir işin, Ertelenmemesini ve vakti saatinde yapılmasını vurgulayarak bizlere örnek olmuştur sevgili Peygamberimiz. Allah Resulü Rabbimizden almış olduğu terbiye gereği vaktini en güzel şekilde değerlendirmiştir. Böyle değerlendirdiğinden dolayı da İslam kısa sürede çok geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Ailesine ayırmış olduğu vakit, çocuklarına ayırmış olduğu vakit, komşularına, akrabalarına, sahabe-i kiram efendilerimize, dışarıdan gelen elçilere, misafirlere ayırdığı vakitler hep planlı programlıydı. Efendimiz planlı hareket ederdi. Sevgili Peygamberimiz Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte insanlar ahirette öncelikle şu 5 şeyden sorguya çekilmedikçe cennete gidemezler veya sorguya çekilecektir. Birincisi, ömrünü nerede tükettin? Ömrünü nerede tükettiğinden sorulacak. Birincisi bu. İkincisi, gençliğini nasıl değerlendirdiğinden. Üçüncüsü, malını nerede ve nasıl kazandığından. Dördüncüsü, servetini nereye ve nasıl harcadığından. Beşincisi de bildikleriyle amel edip etmediği mutlaka sorulacak. Demek ki ömrümüzü dikkatli bir şekilde, ömür dakikalarını, çünkü bunlar bize emanet. Ömür, gençlik, mal, servet ve bilgiler bize emanet olduğundan dolayı bu emanetlerin ciddi manada usulüne uygun bir şekilde değerlendirilmesi ve kullanılması gerekmektedir. Aksi takdirde bundan biz sorumluyuz ve bu sorumlulukta bize hesap verme ile karşı karşıya kalabiliriz. Hesap verme duygu ve düşüncesinde olmamız gerekiyor bu vesileyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu işlerde hayatını devam ettirirken sabır ve cesareti hiçbir zaman elden bırakmazdı. Hayatta insanın önüne birçok engel ortaya çıkabilir. Birçok engelle karşılaşabilir. Sabır, neden dolayı sabır eder insan? Üzüntü, sıkıntı ve acılara karşı direnme gücü gösterme. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 153. ayetinde: Ey iman edenler! Sabır ve namazda Allah'tan yardım dileyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir buyurur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de nurlu beyanlarında hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve iyi bir özellik verilmemiştir. Sabrın insan için çok gerekli olduğunu, yapmış olduğumuz işlerde hayatımızı devam ettirirken, çalışmayı yaparken önümüze engeller çıkacak ve bu sabırla bunu aşmak gerekiyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam sabredenlerin en zirvesini, sabır kahramanıydı. Çünkü daha doğmadan babasını, 6 yaşında annesini, 8 yaşında dedesini kaybetmiş. Etrafında kol kanat gerecek ana baba olarak dedesi kalmamıştı. Şefkatli amcası Ebu Talip Efendimiz'e kol kanat germiş. Yetim ve öksüz büyümüştü Efendimiz. Evlendikten sonra çocukları vefat etmiş. Kendinden önce bütün çocuklarını kaybetmiş. Hazreti Fatıma validemiz hariç, kızı Fatıma hariç. Diğer çocuklarını kaybetmiş. Bunlar Efendimizin sabırlı olduğunu göstermiş. O asla isyan etmemiştir. Sabırla, metanetle yoluna devam etmiş. Şöyle buyurmuştur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam: Allah yolunda bana yapılan eziyet kadar kimseye eziyet yapılmamıştır. Kimse benim kadar baskıya maruz kalmamıştır. Öyle 30 gün ve gece geçiririm ki benim ve Bilal'in yanında yiyecek hiçbir şey kalmamıştır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O sabırla, Bunların üstesinden gelmeyi başarmıştır. Efendimizin Miraca çıkmadan önce, Mekke'den Medine'ye hicret etmeden önce 3 sene gibi Mekke döneminde Hazreti Hatice validemizin de vefat ediyor. 3 sene boykot yılları oluyor. Müslümanlar bir yere toplanıyorlar, orada kalıyorlar ve aç susuz yiyecek verilmiyor. Bazı akrabaları gece deve yüklüyorlar, yiyeceklerle Müslümanların kaldığı mahalleye sürüyorlar. Kim gönderdiği belli olmasın diye de bildirmiyorlar. Çünkü ciddi manada bir boykot var, baskı var, yok etme var. Yiyecek verilmiyor, içecek verilmiyor. Çocuklar bir taraftan açlıktan ölüyorlar. Fakat buna rağmen Müslümanlar, sahabe-i kiram efendilerimiz bu olumsuz hadiselere göğüs germişler ve İslam için fedakarlıkta bulunmuşlar. Eğer onlar bu fedakarlıkta bulunmamış olsalar da biz bugün İslam'ı belki bu seviyede tanımamız, anlamamız ve anlatmamız mümkün olmayacaktı. En'am suresinin 34. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Andolsun ki senden evvel de peygamberleri yalanlamışlardı. Fakat yalanladıkları ve eziyete uğradıkları şeylere karşı sabretmişlerdir. Nihayet onlara bizim yardımımız gelip yetişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğup büyüdüğü Mekke'den çıkarıldı. Hiçbir insan kendi doğup büyüdüğü beldeden ayrılmak istemez ve Mekke'den ayrılırken Sevir mağarasına çıktığında Sevir Dağı'na Mekke'ye bakıyor. Ey Mekke diyor. Kavmim diyor beni çıkarmasaydı asla buradan çıkmazdım diyor. Hazreti Ebubekir'in ağlaması, üzülmesi karşısında La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme diyor. Allah bizimle beraberdir. Bunca eziyet ve sıkıntı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve Efendimizin arkadaşlarını, Efendimizin sahabesini asla geriye döndürmemiş, çevirmemiştir. Ve o baskılar, zulümler bir zaman sonra yerini imana, mutluluğa, saadete bırakmıştır Allah'ın izni inayetiyle. Hiçbir dava fedakarlık yapmadan, hiçbir iş fedakarlık yapmadan ikame olunması, bir şey elde edilmesi mümkün değil. Ticaret hayatında bile veya aile hayatında bile mutlaka bir fedakarlık görüyoruz. Bu fedakarlıklar neticesinde insanlar Rabbimizin inayetiyle bir şeye sahip oluyorlar, bir şeye kavuşuyorlar. İslam'ın güzelliklerinin anlatılmasında da bizlere, aile reislerine, annelere, babalara, eğitimcilere çok ciddi manada görevler düşüyor. Fedakarlık yapmadan evlatlarımızın hakikati öğrenmesi zor olsa gerek. Mutlaka biz fedakarlık yapacağız. Bugünkü fedakarlık esasında o zamanki fedakarlık gibi ağır değil. Fakat nefsimizi bir noktada biraz öğrenmeye, araştırmaya ve yaşamaya teksif edeceğiz. Allah'ın izniyle Rabbim de güzellikleri yaratacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında daima adaletli olmuş, hakkı gözetmiş ve insanları hakperest olmaya, adaletli olmaya davet etmiştir. Bir toplum sevgiyle kaynaşır, adaletle de ayakta durur. Haksızlık ve adaletsizlik toplumlarda huzursuzluğa yol açar. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Efendimiz'e dosdoğru olmasını ifade ediyor, emrediyor. Maide suresinin 8. ayetinde hak ve adaletle ilgili Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey inananlar! Allah için adaletle şahitlik edenler olun. Bir topluluğa karşı duyduğunuz kin sizi adaletten saptırmasın. Adil davranın Takvaya yakışan budur. Allah'tan korkun, kuşkusuz Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Allah Resulü hak ve adaletle ilgili ilahi emirler bir taraftan insanları tebliğ ederken emirleri, bir taraftan da bunları kendi hayatında da tatbik ediyor. Allah'ın emir ve yasaklarını adaletle götürmeye, yürütmeye çalışıyor. Efendimizin ifadesi, güçsüzün incindiği ve hakkını alamadığı bir toplum yücelemez diyor Efendimiz. Yine başka bir hadislerinde de yer ve gökler adaletle ayakta durmaktadır diye Efendimiz ifade ediyor. Efendimiz hak konusunda, hakkın yenmeme konusunda hiçbir kimseye ayrıcalık tanımamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine peygamberlik görevi verilmeden önce de haksızlıklar karşısında duruyordu. Haklının yanında oluyordu devamlı. Kendi 20 yaşlarındayken Erdemliler topluluğu yani Hılful Fudul'a katılmış ve bu yolla haksızlığa uğrayan güçsüz ve kimsesiz insanların hakkının korunması noktasında hak ve adalet sahibi insanlarla beraber olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kul hakkına çok önem verirdi. O kul hakkının büyük ve bir sorumluluk olduğunu, sorumluluk gerektirdiğini belirtmişti ve bu sorumluluk bilinciyle de hayatını sürdürmüştü. Örneğin vefatından birkaç gün önce, ey Müslümanlar, şayet birinize haksız bir muamelede bulunmuşsam onu ödemeye hazırım. Kimin hakkı bana varsa işte şahsım, işte malım gelsin alsın diyerek üzerine hiç kimsenin hakkının kalmaması için Efendimiz asil bir davranış ortaya koymuştu. Nisa suresinin 135. ayetiyle bitirelim. Ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutan, kendiniz, ana babanız ve yakınlarınızın aleyhinde de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Haklarında şahitlik ettikleriniz zengin olsunlar, fakir olsunlar. Allah onlara sizden daha yakındır. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Şahitliği eğip büker, doğru şahitlik etmez yahut şahitlik etmekten kaçınırsanız biliniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Her işimizde adil olmak, gerek şahıslara karşı, gerek ailelere, gerek bir kuruma karşı her hususta adaletli olmak Allah'ın emri, Rabbimizin emri. Adil davranmadığımız zaman bunun da neticelerinin, sonuçlarının mutlaka Mahkeme-i Kübra'da ortaya çıkacağını bilmeli ve ona göre hareket etmeliyiz. Rabbim haktan, adaletten, insaftan, merhametten, şefkatten bizleri ayırmasın. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.